Tamam.
Evet, üç, iki, bir, buyurun.
Sevgilim, sevgilim.
Ay! Aa!
Kasadaki para ne oldu?
Neye ne oldu?
Kasayı kim paralıyor mu? Kasadaki para ne oldu? Ha, abi anlaşılmıyor. Evet, biraz acele etme abi. Çünkü şey, e, bumcumuz Japon. Şalvar tabii havadar, umurunda değil.
Kestik. Mus Musa'yı.
Kimi?
Musa gel geri. Gel geri. Musa abicim şeyde kapın, kapının kolunda olsun elin, tamam mı?
Çok da gitme abicim geri.
Kapıyı aç, açacaksın. O kadar sinirlisin ki aynı zamanda kapatacaksın. Kapı, kafan kapının arasında kalacak. Sonra kapının arasından bağır. Sevgilim, sevgilim kasadaki paraya ne oldu? Parayı mı çalmışlar? Evet, üç, iki, bir. Aslı sen çok kork, tamam mı? üç, iki, bir.
Çok bir şey bir şey soracak. Çok merak ediyorum ne soracak. Sor abi, alın.
Hocam içerideyken mi e, kapım, ya kafam dışarıda mı kalıyor yoksa buradan mı?
Hayır. Hemen açıp kapıyorsun ya, kafa arada kalıp düştü. Sen buradasın hala, kafa oradan konuşuyor. Ben onu araştıracağım.
Arkadaşım çocuğa niye yanlış yönlendiriyorsun? Zaten zor anlaşıyoruz adamla.
Doğru, o da doğru. Özür diliyorum Musa.
Musa, normal insan kapısı.
Aslında bunun kolayı var hocam. Musa böyle yapıyor, kapılar açılıyor.
Musa kapıyı açıyorsun, kapatıyorsun. Kapın kafanın arasında sıkışıyor.
Kapı kafanın arasında sıkışıyor.
Ya sen...
Çorlu Türkçesi.
Hayır.
Ya demek ki önce kafayı ikiye ayırıyorsun. Kapıyı alıyorsun. Kapı...
Biz Musa ile anlaşıyorduk.
Evet, ben Musa'yı koruyorum. Size zaten yapacak bir şeyim yok.
Musa'cığım içeriye gir, kapın kafan kır, kır, söyle. Tamam, evet. üç, iki, bir, gel. Kapını kafana kızıstırsana. Gülme seyirci, çocuğu şey yapmayın. Evet, üç, iki, bir. Aslı ne okuyorsun?
Okumuyorum, parfüm deniyorum.
Ka- bezden parfüm mü deniyorsun?
Evet, o zaman yokmuş o incelerden, peçeteye sıkıyormuşuz. Var ya, hani sıt yapıyorlar, uzatıyorlar cep.
Neyi? Ha ha pardon, tamam. Tamam, ben parfüm kullanmadığım için. Evet, üç, iki, bir. Parfümü peçeteyi sıkıp mı sürüyoruz kendimize?
Hayır, dinlendiriyoruz, sonra bakıyoruz nasıl kokuyor diye.
Kadıncağız haklı. Bu kendi osuruyla iki ay turnede yaşayabiliyor.
<laughs> Ay!
Anadolu turnesi yaptı. Aynı fragrance'la. Fragrance.
üç, iki, bir, gel.
Made in Paris.
Aşkım, aşkım, aşkım.
Kısık.
Aa! Söyle gözünü <laughs> sevdiğimi söyle.
Ne oldu bil bakalım.
Ne oldu?
Kasadaki paraları ne oldu?
Ne oldu?
Yok.
Kestik. Musa.
Evet hocam.
Musa. İlkokul öğretmeninin adresini ver, gidip elini ayağını öpeceğim.
Seni yetiştirdiği için. Musa'nın heyecanı şundan hocam. Musa geliyor, yeni albümü çıkıyor Musa'nın. Çünkü Musa Jamiroquai. Bak.
Arkadaş.
Yeni tekno jazz albüm çıkıyor. Virtual Insanity.
Arkadaşım bir dur ya.
İnsan iti yani hep doğaya zarar veriyor.
<laughs>
Kalkın mikrofon üstünden.
Musa. Musa, sen içeriye giriyorsun. Kasandaki para çalınmış. Sen şey çok sinirlisin ve parayı sana emanet etmiş Aslı Hanım. Tamam mı? O yüzden şeysin biraz. Ayrıca da iç güveysisin. Zengin adamın kızıyla evlenmişsin. Bir de parayı kaybetmişsin gerizekalı. Evet, üç, iki, bir. Buyurun.
Aşkım.
Ay!
Bir bakalım ne oldu?
Ne oldu? Aa.
Galiba sıçtı oraya. Bir bakalım ne oldu? Aa, lan ne güzel gidiyordum. Bir tane daha düştü gibi bir...
Ya bozmasaydın ya. Çocuk tam rayına...
Ben şimdi subtitle da hazırlıyorum. Uluslararası film oldu.
Arkadaşım tam rayına sokmuştum çocuğu.
Çok özür diliyorum.
Evet.
Çok özür dilerim. Ben, ben bok yedim.
Söyle. Oradan al.
Oradan alalım. Oradan al. Musa, oradan al Musa.
Kasa.
Oradan al. Basarsın üstüne çünkü.
Musa bu seninle dalga geçiyor.
Çık özür diliyorum.
Evet söyle.
Ka kasa kasa.
Evet.
Ka ka kasa.
Kasa.
Para.
Para.
Para kelimesini kullanamazsın, yandın.
Ee,
<laughs> Arkadaşım çocuğun zaten... Evet Musa en sonunda söyle. Oh söyledim de.
Oh söyledim.
Söylemedi ki!
Söylemedin ki.
Tam bir Zeki Demirkubuz filmi. Zeki Demirkubuz. Onu da söyleyemedim. Bu su bana ne yaptı ya?
Evet Musa söyle.
Ka kasadaki paralar çalınmış. Oh be söyledim.
Aslı şok ol.
ah.
Kız çocuğun bir buçuk saatlik emeğini bununla bitirdin ya. Çok insafsızsın. Hadi.
Aslı. Aslı çok şok ol. Çocuğa sen gerizekalı mısın?
Ah.
Salak mısın? Babamın elçisi var. Evet buyurun.
Öyle bir şey,
Buyurun.
Nişanlıma diyorum.
aslanıma öyle bir laf yakışmaz.
Evet söyle. Evet sen hanımefendisin, gerizekalının şeyini söyle. Salak falan de. Evet buyurun.
Sen salak mısın? Paralarımızı çaldırdın.
Ben çalmadım. Kimin çaldığını bil...
Çaldırdın. Hocam.
Aslı söyle hemen dedektifi aradı. Hemen.
Hemen dedektif aramamız lazım. Bir saniye. Telefon icat edilmiş miydi bu tarihte?
Evet evet cep telefonunu çıkar ara.
Alo. Dedektif Bey.
Dur dur Aslı dedektif açsın. Seyirci çaldır telefonu.
Telefon icat edilmiş de ben almamışım.
Arkadaşım sen sen ne, nehrin kenarında mal mal geziyorsun tamam mı?
Evet. Ne?
Evet o sırada telefonun çalıyor. Duymuyorsun. Sen o sırada baş borsa falan düşünüyorsun evet.
Neden? Ha, ben bu altyapısını bileyim karakterin hocam.
Evet.
Yürü. Dirsek.
Ne kadar kısa bir nehir ya, bitti.
Aç şu telefonu.
Teşekkür ediyorum. Çok zarifsiniz. Duymamışım, kafam biraz bir milyon da borsa falan düşünüyorum.
Aç. Aslı açınca açınca fırça at. İki saattir niye açmıyorsun?
Borsanın icadına iki yüz yetmiş yıl var, ben düşünüyorum. Alo? Ben bu arada birini arayarak açtım.
Dedektif Bey niye açmıyor?
Alo?
Niye açmıyorsunuz beyefendi telefonu? Kaç saattir çaldırıyorum burada?
Açtım ya işte.
Kaç saattir çaldırıyorum burada?
Dört defa falan çaldı. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Bizim paralarımız çalındı.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bataryam bitiyor da fazla konuşamadım.
Arkadaşım, arkadaşım. Sen dedektifsin, Sherlock Holmes'sun. De ki, ne? Paranız mı çalındı?
Lütfen seksen üç.
İnanmıyorum.
Evet.
Aslı, üç, iki, bir açtın, konuş.
Alo?
Alo?
Buyurun efendim.
Dedektifle mi görüşüyorum?
Evet ama hangisini aradınız? Dört tane var. P B X var bunda. Dört ama.
En havalısını aramıştım ben.
Ha işte o zaman ben. Buyurun.
Ah tamam o zaman.
Buyurun.
Ben çok zengin o malikane sahibinin kızıyım. Evet, güzel olan.
O zaman bana ihtiyacınız yok.
Arkadaşım.
Efendim. Alo.
Evet.
Hanımefendi sizi hatırlamaz olur muyum?
Hanımefendiciğim sizi bilmez.
Bütün Paris senden bahsediyor. Söyle.
Eniştedir o iş bende. Hanımefendi sizi nasıl hatırlamam? Madame Roxanne değil mi?
Aa evet, Roxanne benim.
Ya evde Roxanne, evet.
Ver odunu, ver odunu.
Yanımda nişanlım var, çok uzun konuşamayacağım ama...
Ver odunu.
Bana odunu verir misiniz?
Hayır.
Odun?
Müzisyene dedim.
Ha.
Aslı, e, şey adama şeye pek yüz verme.
Evet.
Evet. Buyurun.
Hangi adama yüz vermeyeyim? İkisine de mi?
Ya normalde nişanlına verirsin, başka adama
Para
Tabii ki bana yüz ver.
vermezsin.
çaldırdı.
Bana yüz vermeyeceğim. Musa damızlık bir erkek.
Evet. Şey Musa al telefonu.
Damızlık iyi bir şey demek.
Sevgilim verir misin ben konuşacağım de.
İyi bir şey demek.
Al telefonu ve hızlı bir şekilde şeyi anlat. Ne olduğunu anlat. Aslı söyle. Veriyorum nişanlıma o anlatsın de.
Bir saniye nişanlım veriyorum, o anlatsın.
Tabii tabii tabii. Lütfen bekliyorum.
A- Alo. Dedektif Bey.
Musa sen misin lan? Çünkü Paris'te bir tane Musa var. Ben hemen tanıdım.
Arkadaşım saçmalama. Musa önce kendini çok hızlı tanıt. Tamam mı?
Of be! Dur! Çek bunu çek. Musa kendini hızla tanıtır. Bir memorist şey daha getirin. Hafıza kartı.